Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bebek Fakir, yanımda da Rüzgar var. Arkadaşlar şu anda birazcık sessiz olmaya çalışıyorum. Çünkü bildiğiniz gibi bizi bir tane adam kovalıyor, psikopat herif. Bizi kovalayıp duruyor. Bizim evde hala havada uçuyor. Adam da aşağı atladı, suya atladı, şu anda buralarda bir yerlerde olabilir. Biz de zengin amcamların evde saklanıyoruz. Eğer ki adam burayı bulursa bizi öldürecek. Zengin amcam da bir iyileşemedi ya. Nerede kaldınız baba? Gelin artık lütfen. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce hemen burada kanalımıza abone olanlar var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle daha yakından göstereyim hatta. Evet. Siz de kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurup kanala abone olanları buraya koymaya çalışacağım ben de. Evet arkadaşlar. Ama abonelikten çıkıp tekrardan abone olmanıza gerek yok. Çünkü ben zaten herkesi koymaya çalışıyorum. Eskiden abone olanları da koyuyorum. Yeni abone olanları da koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Yani herkesi koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Neyse. Şimdi videoya geçelim. Rüzgar. Adam her yerde bizi arıyor. Acaba bu evde olduğumuzu biliyor mu? Bilmiyorum Arda. Bu evde olduğumuzu biliyor olabilir. Sessiz ol Arda, sessiz ol. Adam bizi duyarsa öldürür vallahi, kemiklerimizi kırar. Elinde de silahlar var. Umarım babamlar yetişir, umarım. Aynen öyle. Biraz daha sessiz olalım. Neyse. Biraz heyecan verici. Yani ben şu anda eğleniyorum. Ama adam bizi yakalarsa vallahi öldürür ya. Eğlendiğime pişman eder beni. Böyle aksiyon dolu şeyleri seviyorum ben birazcık arkadaşlar. Elmas fabrikası da orada. Ya adam neden bizim peşimizde anlamıyorum. Gitsin elmas fabrikasını falan soysun. Bizden ne istiyor ya bu adam, ne istiyor? Bilmiyorum Arda, doğru söylüyorsun. Biz daha ufacık çocuğuz, bizden ne istiyor olabilir ki? Aynen. Bıktım artık bu adamdan ya. Üç gündür bizim peşimizde. Bıktım artık. Git artık peşimizden, git pislik herif.
Öf öf, bu çocuklar nerede ya? Eve baktım, yukarı çıktım, eve girmeyi başardım. Evin her yerine baktım, yoklardı. Sanırım bu suya atlayıp kaçmışlar. Ben de suya atladım, artık aramaya devam edeceğim. Acaba okuldalar mı? Şu okula da baksam mı acaba ya? Okulda saklanıyor olabilirler. Dur bir ben bir bakayım mı? İlker Kaya İlköğretim Okulu. Yok ya. Bunlar daha çok küçük, okulda ne işleri var? Okula giremem. Doğru. Okulda değillerdir. Şu evlerden birisinde mi saklanıyorlar acaba? Dur ben ilk önce şu eve bakayım, sonra da şu eve. Sırasıyla bakacağım. Bulacağım sizi veletler, bulacağım. Bekleyin siz. Doğduğunuza pişman edeceğim size. Şu elmas fabrikasının şifresini bir öğrensem. Şuna baksana. Kapı kilitli. O şifreli kapının şifresini bulmam lazım. Burası da yeni yapılmış bir ev. Burada değiller. Tek katlı bir ev burası. Peki bu çocuklar nerede? Neredeler?
Buradalar mı acaba? Dur şuraya girmeye çalışayım. He? Bu kapı neden kilitli? Evet, burada olabilirler. Kapı kilitli işte. Hem de tahta kapı. Normalde bu kapı tık diye açılır. Ama kilitli. Demek ki bu evde saklanıyorlar. Aynen öyle, burada olabilirler. Eğer ki buradaysanız işiniz bitti. Şurada da bir ev var. Bu evde de saklanıyor olabilirler. Ama ilk önce şu eve bakayım. Dur bakayım, şöyle pencereleri birazcık gözetleyeyim. İçeride kimseler yok gibi. Ama üst katta var. Üst katta olabilirler. Aynen öyle. Eğer ki buradaysanız bu evden çıkamayacaksınız. Öldüreceğim sizi bu evde veletler.
Olamaz. Rüzgar, adam evin çevresinde geziniyor. Ne yapacağız şimdi Rüzgar? Çok korkuyorum. Eğer ki adam bizi görürse eve girmeye çalışacak. Kapıyı da kilitledik ama. Herhalde giremez ya. Emin olma Arda. Yani bu kapı şifreli kapı değil. Eğer ki şifreli ve demir kapı olsaydı giremezdi eve. Ama tahta kapı. Yani adam kolaylıkla kapıyı kırabilir. Eve girebilir yani. O yüzden buradan çıkmamız lazım tekrardan. Ama eğer ki buradan çıkarsak adam bizi direkt görür. Neyse biraz daha bekleyelim de. Baktık adam eve girmeye çalışıyor. Biz de evden kaçarız artık, yapacak bir şey yok. Aynen öyle. Aynen öyle Rüzgar, yapacak bir şey yok. Rüzgar gel şöyle alt kata bakalım. Adam girmeye çalışmasın da. Şu anda kapının önünde kimseler yok. Neyse. Acaba tuvalette mi saklansak? Rüzgar ne dersin? Tuvalette saklanalım mı? Hayır ya, ne yapacağız tuvalette? Orası pis kokuyordur şimdi. Boşver. Burada sessizce bekleyelim. Adam belki bizi burada göremez ve gider. Tamam mı? Aynen öyle, doğru söylüyorsun Rüzgar. Evet zengin, eve geldik sayılır. Fakir kardeşim.
Arka koltuktayım ben de. Acaba arka koltuktan mı gözükmüyor yoksa senin evin mi yok?
Zengin ben de göremiyorum ya. Ev nerede? Evim yok ya. Ev nereye gitti? Arda ve Rüzgar nerede? Olamaz. Evim yok olmuş. Evim nerede? Hayır olamaz. Evim nerede ya?
Fakir ben de göremiyorum evi. Ev nereye gitti ki? Tövbe tövbe. Nerede bu? Ha? Bu da ne? Bu ne lan? Fakir, yukarı bak yukarı. Bu ne lan böyle? Yoksa bu tahmin ettiğim şey mi? Fakir gel şöyle uzaktan bakalım. Gel fakir gel, takip et beni. Bu ne lan böyle? Fakir sanırım senin evin uçuyor kardeşim. Evet aynen öyle. Şuna baksana. Resmen evin uçuyor. Aynen bu senin evin. Bulutlarla aynı hizada. Resmen bulutların yanına uçmuş evin.
Zengin bu nasıl olur abi?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Ama sanırım Arda ve Rüzgar yine bir şeyler karıştırmış. Arda ve Rüzgar acaba şu anda oradalar mı? Arda! Rüzgar! Orada mısınız? Ses verin! Aa, of karnım da ağrıyor hala.
Zengin kendini yorma abi. Doktor ne dedi? Kendini fazla yorma dedi. O yüzden fazla bağırma.
Tamam kardeşim tamam. Ama bu evi nasıl indireceğiz aşağı? Şuna baksana ya. Tövbe tövbe. Bunlar da kim böyle ya? Ne işleri var burada? Tövbe tövbe. Şuna baksana. Bir tanesi şu ufak çocuğa çok benziyor. Acaba ufak çocukların babası mı bunlar? Aynen öyle. O veletlerin babası olabilir bunlar. Şunların tiplere bak ya. Peki uzun zamandır bunlar neredeydi ki? Neyse. Şu anda bunların yanına gidemem. Benim için tehlikeli olur. Çünkü dört kişiler. Çocuklarla beraber dört kişiler. Şöyle uzaktan ben gözlemeye devam edeyim şunları. Bakalım ne yapacaklar. Aslında uzaktan da vurabilirim bunları da. Belki elmas fabrikasının sahibi şu elmas setli adam olabilir. Aynen öyle. Dur beni görmesin. Elmas setli adam olabilir elmas fabrikasının sahibi. Belki de elmas fabrikasının kapısının şifresini biliyordur. Bu adamlardan öğrenebilirim. Tamamdır. Bu adamları da esir alacağım. O çocuklarla beraber esir alacağım bunları da. Şuradan gözetlemeye devam edeyim ben. Beni görmesinler. Şöyle çaktırmadan bakayım. İşte hala oradalar. Etrafa bakıyorlar. Öf öf. Benim için zor olacak birazcık ama bunu yapmak zorundayım. O elmas fabrikasını soymak zorundayım. Şuna baksana, elmasla dolu her yer.
Rüzgar, babamlar gelmiş Rüzgar. İşte oradalar. Rüzgar, zengin amcam yaşıyor. İşte bu kadar. Babamlar orada, çabuk gel onların yanına gidelim. İşte bu kadar, kurtulduk artık, kurtulduk. Babacığım, zengin amca, buradayız bakın. Buradayız baba. Çocuklar işte buradasınız. Ya Arda, Rüzgar, bizim evimize ne oldu böyle? Resmen havada uçuyor, şu eve baksanıza. Babacığım, ben alt katta depoda bir şalter buldum. Şalterde sakın yukarı kaldırmayın yazıyordu. Ben yine yaramazlık yapıp yukarı kaldırdım. Ve ev bir anda uçmaya başladı. Ben de şaşırdım. Ama baba, evin uçması çok iyi oldu. Çünkü peşimizde kötü bir adam vardı. Günlerdir o kötü adamla uğraşıyoruz ya. Bizi az kalsın öldürecekti. Resmen evimize ateş etti, taradı evi. Camları falan kırdı. Ne diyorsun oğlum sen? Doğru mu söylüyorsun? Evet babacım, evet. O kadar çok korktuk ki. Siz ne zaman döneceksiniz diye sizi bekledik. Ama merak etmeyin, biz iyiyiz. Rüzgar'la beraber o adamı atlatmayı başardık. Adam şu anda belki de bizi her yerde aramaya devam ediyordur. Ama şu anda nerede bilmiyoruz. Az önce zengin amcamın evin çevresindeydi, bizi arıyordu. Tamam oğlum tamam. Zengin gördün mü şu olanları ya? Bir adam Arda'yı ve Rüzgar'ı arıyormuş. Neyse.
Adam herhalde gitmiş. Ya da bizden korkmuş olabilir. Aynen öyle. Sonuçta biz babalarıyız ya. Biz gelince bizden korkup kaçmış olabilir.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Belli ki adam kaçmış. Neyse, uğraşmaya gerek yok. Fakir kardeşim. Şimdi akşam da olmaya başladı. Senin şu evini aşağı indirelim bir an önce. Yani öyle yukarıda ne zamana kadar kalacak?
Tamam zengin, doğru söylüyorsun. Arda, o şalteri yukarı kaldırınca ev uçmaya başladı demiştin değil mi? Aynen öyle baba. O şalteri yukarı kaldırdım, ev uçmaya başladı. Demek ki aşağı indirirsem de ev tekrardan eski haline gelecek. Evet amca, aşağı indirmemiz gerekiyor. Tamamdır, merak etmeyin. O şalteri aşağı indirip evi eski haline getireceğiz. Siz burada bekleyin. Ben hemen geri döneceğim, tamam mı? Evi aşağı indirip geri geleceğim.
Tamam kardeşim, dikkatli ol.
Ben şimdilik gidiyorum. Hemen şu evi aşağı indireyim de. Sonra gerekenleri yaparız artık. Şuna baksana ya, ev resmen havada uçuyor.